These little nappy headed hoes.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu YouTube kanalını benden çok hoşlanan insanlar, beni görmek için profilime girip saatlerce fotoğrafımı bulmaya çalışan insanlar için açtım. Gece yatmadan önce, sabah kalktığınızda ve gün içinde kendinizi kötü hissetmek istediğinizde artık benim videolarımı izleyebileceksiniz. Bir şeyden bahsetmeyeceğim açıkçası. Ama belki ilerleyen zamanlarda ben yani kısa film çekmeyi çok istiyorum açıkçası. Muhtemelen arkadaşlarımla birlikte çektiğim kısa filmleri toparlarım. Ya aslında ben şeyi çok seviyorum. TRT'nin 70'lerde hikaye okuduğu programı çok seviyorum. Türkan Şoray'ın da katıldığı bir hani bölüm vardı ve o bölümde o kadar güzel görünüyordu ki beni çok etkilemişti. Yani onun gibi bir şey de yapabilirim aslında. İtalyan sinemasını severim. Yani İtalyan sinemasını Fellini ile birlikte severim. Fellini'siz çok sevdiğimi söyleyemem. Daha çok nasıl anlatsam? Neyse buraları keseriz. Fellini'siz sevmem. Fellini bu arada benim hayatımda en çok sevdiğim yönetmen. Daha fazlası yok. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim yönetmen o. Yani aslında eleştirme konusunda kendimi çok nasıl anlatsam? Yani eleştirmekten hoşlanıyorum açıkçası ama filmleri izlerken nasıl anlatsam çok böyle hani ben muhtemelen benim eleştirilerim daha çok muhalif olmak üzerine olduğu için eğer bu kanalı böyle film eleştirisi minimalinde bir şey yapsam sadece şunu söylerdim. Böyle bir sahne vardı ve bu çok aptalcaydı. Neyse devam edelim falan gibi bir şey söyleyebilirim. Ve bir anlamı kalmaz. Felsefi bir nitelik de taşımaz. Saçım dökülüyor. Neyse. Saçım bu arada kızıl. Belli olsun şöyle bir rengi birazcık. Aslında bu açı iyiymiş. Bu açıdan bir şeyler yapılabilir. Tabii ama sonra. Şimdi daha çok yeniyiz.
Neyse. Gerçekten neyden bahsedeceğimi şaşırdım. Saatlerce konuşmak biraz zormuş açıkçası karşında birisi olmadan. Ben bu arada yani bu şeye girer miydi? Hatırlamıyorum. <sighs> Neyse. Ayrıca okült konulara da ilgim vardır. Ezoterizmle çok uzun zamandır ilgileniyorum. Niyeyse bazı okültistler bazı insanların okültizmle ilgilenmesinden pek hoşlanmıyorlar. Ama bu arkadaşlar çok eskide kaldı. Bu artık hani nasıl anlatsam, sadece bu bilgileri biz bilelim, insanlık bilmesin. Bunlar çok eskide kaldı. Artık günümüzde böyle şeyler yok. O yüzden saçmalamayı kesin ve insanların bir şeylerle ilgilenmesine izin verin. <laughs> Biraz utandım. Sevdiğim şeylerden bahsedeyim. Sevdiğim şey bu benim günlüğüm. Ritüel defterim ve meditasyonlarımı yaptığımda nasıl sonuç aldığımı yazdığım defter. Meditasyon yaparım. Tanrıça Kali'yi çok severim. Genellikle onunla çalışırım. Kendi kendime pek çok konu hakkında düşünüyorum aslında. Ama şu anda konuşmam gerektiği için ne diyeceğimi bilemedim. Ama ben yine de bunu yayınlayacağım. Çünkü eğlenceli olacağını düşünüyorum. Hem ayrıca sizler kadar ben de kendimi izlemeyi seviyorum. Sonra neyden bahsedebiliriz? Resim yaparım ama resim yapmaktan hiç hoşlanmam. Çünkü ince işçilik gerektiren işleri çok sevmiyorum. Açıkçası daha çok düşünsel kısımda iyiyim. ENTP olduğumu düşünüyorum. MBTI kişilik tipiyle de ilgileniyorum ama işte ne kadar biliyorsam çok iyi bilmiyorum. Yani çok da ilgilenmiyorum. Ama aslında ilgileniyorum da çünkü kendi kişiliğimi bulabilmek için çok fazla araştırma yaptım ve hala kendi kişiliğimin ne olduğundan emin değilim. O yüzden yani neyse ilgileniyorum işte. Kötü negatif eleştiri hiç sevmem. Hiç hiç sevmem. Genel olarak iş hayatında nasıl birisiyim? İş hayatımda uyumlu bir çalışan, sorumluluk sahibi ve yaratıcı bir insanımdır. En kötü özelliği fazla mükemmeliyetçi olmak, fazla İdareci, sorumluluk sahibi olmak ve her zaman yaptığımda işimi hatasız yapmak benim negatif özelliklerimden bir tanesidir. Tarot bakmayı seviyorum ama genel olarak daha çok tarotları kuzeye baktırıyorum. Çünkü enerji alanım son zamanlarda çok fazla hassaslaştı muhtemelen. Çünkü yaptığım en ufak bir etkileşimde yani sanki böyle enerji alanıma parazitler giriyormuş gibi hissediyorum ama kendimi hani yani korumamı da yapıyorum. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Ha, insan, evet, konuşurken aklıma insan ilişkilerim geldi. İnsan ilişkilerinde bu arada ben çok affedici bir insanımdır. Yani ben genel olarak hani olayları sorun olarak gören bir insan değilim. Ama karşımdaki kişi sorunu sorun olarak değerlendiriyorsa ben o soruna ondan bin kat daha fazla sorun olarak bakarım ve yani çok fazla canını sıkarım. Çünkü yani şöyle düşünüyorum. Yani bunu hani sorun olarak değerlendirmene gerek yok. Bunu bir sorun olarak değerlendirdiysen demek ki sen gerçekten çok manyak bir insansın ve sen manyak bir insansan benim de ım, senin alt seni yani ezmem gerekiyor. Çünkü manyak olman beni çok rahatsız etti ve manyak olman hoş bir şey değil. O yüzden yani bilmiyorum, olayları genellikle daha kaba saba, daha üstünkörü değerlendiren insanlarla kurduğum iletişimler daha çok hoşuma gidiyor. Duygusal açıdan da bu şekilde. Yani çok duygusal olarak bakmaktan hoşlanmıyorum açıkçası ve karşımdaki kişi aşırı duygusal bir insansa onunla girdiğim iletişimden, yani onunla olan iletişimim bir süre sonra beni çok strese sokmaya başlıyor. Çünkü bir şey söyleyebilirim ve alınabilir ve sonra ben de of çok aptalsın diyebilirim kendi kendime. Yani bilmiyorum. Mayın tarlası gibi oluyor biraz duygusal insanlar. Ne zaman patlayacakları belli değil. O yüzden daha çok mantıklı düşünen insanlarla iletişim kurmayı daha çok tercih ediyorum. Ah, insanların her zaman eee, diğer insanlara zarar vermeden ve insanların haklarını gasp etmeden kendi mutlu oldukları şekilde yaşaması gerektiğine inanıyorum. Herhangi bir düşünce bizim insanlığımızdan daha üst bir kimlik değil bence. Ben buna inanıyorum. O yüzden yani Kendi düşünceleri, dini inanışı, artık her neyse bu tarz konular hakkında agresif olan insanları anlamıyorum. Çok da hoşlanmıyorum bu insanlardan. Fanatik olmak hem de her şeye gerçekten bence çok absürt bir şey. Çünkü bilmiyorum, bu bence çok beşeri bir şey ve yaratıma ait bir şey değil. Ben genel olarak durumların daha çok doğal kalması taraftarıyım. Ne kadar baskılı konuştum. Normalde acaba böyle konuşuyor muyum? Taraftarıyım. Çok bir şeyli konuştum. Neyse. Bu konuda böyle. Okuduğum kitaplar. Kitap okumayı seviyorum. Genellikle ezoterik kitaplar okuyorum. Kabalayla ilgili olur. Hermetizmle alakalı olur. Bu tarz kitaplar okuyorum. Ama dediğim gibi artık bu kitapları kapan... Help. Bu şarkıyı çok seviyorum. Şu anda bu video içeriğinin çok gereksiz olduğunu fark ettim. Ama devam edelim. Belki ilgilenen vardır çünkü benimle alakalı gerekli gereksiz çok fazla şeyle ilgilenen bazı insanlar var. Neyse. Tabii yani niye ilgilenmesinler ki? Ben olsam ben de ilgilenirdim. Tia Black çok seviyorum. Özellikle favori şarkım
Slack your rope, hangman.
The Rising of the Moon.
Up and tell me, son of
Bu şarkıyı çok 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 seviyorum.
Tell me why you hurry so.
Benim için Bruno Mars'ın Talking to the Moon şarkısıyla aynı şey ama sadece indie versiyonu. Sonra çok fazla şarkıdan hoşlanıyorum ama şu anda kaliteli King Crimson. Ben tam bir King Crimson kızıyım. King Crimson, King Crimson. Bu kadar. Yani benim şu hayatımda dinleyip de yani böyle olduğum başka hiç kimse yok. Hiç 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 kimse yok. Ve favori şarkım Lizard.
Farewell, the temple master's bell.
As keen as kind as black worm
Courtship solely
Ve sonra bir diğer şarkım, bu favori iki şarkımı, yani bütün şarkılarını çok ama çok seviyorum. Ama en favori iki şarkım Lady of the Dancing Water. Normalde ben bu kadar duygusal, yani duygusal dediğim için çok özür dilerim. King Crimson duygusallık gibi bir kalıba koyup onu bir şeylerle indirgeyemezsin. Yani söylediğimiz her ne kelime varsa onun bence 1000 katı. O yüzden The Mamas, The Papas benim en sevdiğim ikinci gruplardan biridir. Eskiden çok fazla dinlerdim ama artık o kadar çok dinlemiyorum. Artık o kadar 60'larda hissetmiyorum. Daha çok hayatın realitesi ve tatsızlığıyla yüzleştiğim için beni daha çok motive edecek sanatçılar dinliyorum mesela. O yüzden ama favori şarkım çok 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 seviyorum. Sonra
Snow Queen of Texas left Paris in a cloud of smoke.
They say she may be big, but I know that she's not broke. She's living in a boring farmhouse if you go to be quiet as mouse. Bu şarkıya da bayılıyorum. Bu şarkıyı da çok seviyorum. Ne zaman şehir dışına bir yere gidecek olsam kafamı yaslayıp bu şarkıyı böyle sanki çok duygusal bir an yaşıyormuşum gibi dinlemeye bayılıyorum. Ama hani ben genel olarak bu şarkıları çok seviyorum. Sebebi insanın imajine edebilme özelliğini bence çok aktive ediyorlar. Sana yani bir olay örgüsünü direkt olarak bu şarkı veriyor bence. Anlamlı şarkılar.